Günaydın. Çocuklar okula gittiler az önce, saat dokuz falan. Ben kalktım, üst katları topladım. Bugün bayağı bir işim var. Ee, postaneye gitmem lazım. Bir evrak göndermek için Kringloop'a gitmem lazım. İkinci el dükkanına. Ee, bir sürü şey çıkarmıştım. Geçen vlogda hatırlıyorsanız Poyraz'ın giymediklerini, kullanmadıklarımızı paketlemiştim. Arabanın arkasında duruyor onlar. Onları bırakmam lazım. Ve bugün çocukların dişçi, dişçi randevuları var. Yarın da misafirim var. Sabahtan dedim evi temizleyeyim, toparlayayım ki hani bugün çok yoğun olacağımız için pek bir şey yapamam. Akşam ancak misafirlere birkaç böyle hazırlık mazırlık yaparım. Tatlı şu bu. Ee, o yüzden erkenden kalktım çocuklarla birlikte. Ee, şimdi işe koyulacağım. Şimdi Levent biraz daha uyu- uyumak istedi. Bayağı erken saat. O zaman dedim ben önce dışarıdaki işleri halledeyim. Ondan sonra evin içini halledeyim. Şimdi postaneye gidiyorum. Bir on beş dakika sonra açılacak herhalde. Daha açılmamış, çok erken. Bir de arabanın arkasını boşaltacağım. Sonra eve gelip işleri halledeceğim. Arkadaşlar evi temizledim. Şimdi bitti. Toz aldım, yerleri sildim, banyoyu temizledim. Aşağıdaki banyoyu. Yarın misafirim var söylemiştim. Hemen şöyle küçük bir kahvaltı hazırladım. Televizyonu açayım dedim. Otel yanmış. Çok geçmiş olsun. Kayıpları olanlara başsağlığı dilerim. Çok üzüldüm yani. Tam da okul tatili, millet otele tatile gitmişti. Umarım herhangi bir suikast falan değildir yani. Çok üzülürüm. on tane can kaybı varmış. İnşallah daha artmaz. Şimdi haberlere bakıp yemeğimi yiyip sonra da Poyraz'ı alacağım. Evdeki işleri bitirdim. Çamaşırları katladım. Ee, kargom geldi. Şimdi tekrar bir postaneye gel- gideceğim. İnşallah açılmıştır.
Sonra da Poyraz'ı alacağım. Sonra Efe gelecek ve dişçi randevumuz var. Dişçiye gideceğiz. Şimdi Poyraz'ı aldım ben. Ufak bir şeyler atıştırdılar. Efe dişlerini fırçalıyor. Poyraz dişlerini fırçalayacak. Ondan sonra dişçiye gidiyoruz. Anlaştık mı? Çıkınca ben size yine bir şeyler ısmarlarım. Çok bir şey yemediler. Az tost most yediler. Yeterli olmayacaktır. Zaten çıkınca saat üçe geliyor. Biz beşte falan çıkarız oradan. Akşam olmuş olur. Biz akşam yemeğini yer öyle geliriz. Anlaştık mı? Şimdi bir şeyler aldık. Efe eşortman altı falan aldı. Primark'a gireceğiz. Douglas'a gireceğiz. Sonra da birlikte yemek yiyeceğiz. Saat dört oldu. Yani erken daha ama hava kararmaya başladı. Kışın böyle erken kararıyor. Primark'a geldik. Poyraz'la bir şeyler aldık.
Lütfen.
Düşmezsin, korkma. Şimdi ödeme yapıp pijama aldık, çamaşır aldık. Sonra da gideceğiz, yemek yiyeceğiz. <laughs> Önüne bak. Güzel bir salata söyledim. Poyraz böyle nugget, simit falan söyledi, patates. Efe'ye de geliyor şimdi. Efe'nin de böyle chicken wrap'i var. Afiyet olsun. Şimdi eve geldik. Vallahi çok zor geldik. Bayağı sis vardı.
Ben anneme yardım.
Evet, göz gözü görmüyor. Yarım saatlik yolu söyledi.
Navigasyondan baktım, dönüş olursa bak söyleyeyim dedi ileride.
Yarım saatlik yolu bir saatten fazla geldik. Bir de yorulduk yani. Hoodie aldı Y D Sport'tan. İndirime girmişti.
Çok güzel.
Normalde seksen euroymuş. otuz beş euroya düşmüş. Primark'a uğradık. Pijama falan aldık. Çamaşırlar var. Bir de Poyraz'ın şöyle bed bump'ları var. Başka da bir şey almadık zaten. Şöyle birkaç tane bed bump almış.
Şeyler oldu.
Kazak falan var. Ötekiler yukarıda. İki parça geldi ya.
E, ben görmedim.
Poyraz'a bir şeyler almıştım.
Ben de göstersin.
Göstereyim. Çok güzel bir bot aldım Poyraz. Onu göstereceğim. Bir bot ve yani indirime girmişti. on euroya aldım. İçi falan çok güzel.
Giyeyim mi be?
Büyük ama bu sana. Bir numara, yani yarım numara büyük aldım ki şu anda ayağında var botları.
Olsun. Olsun.
Dedim seneye için bu kış indirimi.
Bakacağım yine de.
Hadi bak bakalım. Bağlamayı da öğrenirsin ama yanlarında şey de var. Fermuar da var.
Hı, evet.
Bak. Fermuar da var normal.
Şunu keselim de doksan oldu.
Tamam. Bakayım yan dön. Kaç numara bu ayakkabılar biliyor musunuz?
Ne?
Kaç numara aldığımı biliyor musun?
Ne?
otuz sekiz numara ayakkabı <laughs> aldım, koca ayaklı.
Ha, otuz sekiz giyiyorum ben.
Evet, otuz yedi giyiyordun. Şimdi artık otuz sekiz aldım.
otuz sekiz giyiyorum ha.
Yakında benimle aynı giyeceksin.
Kaç giyiyorum? otuz dokuz.
otuz, ben otuz sekiz otuz dokuz giyiyorum.
Anne.
Karışık. Güzel oldu mu? Beğendin mi? Bence çok güzel ayakkabılar.
Evet de. Bir metre doksan oldum ha.
Botlar. Evet, uzattı boyunu, altı kalın ya.
Boyumu uzattı.
Haydi güle güle giy.
Senle aynı boydayım ben.
<laughs> Tarçını çıkardım. Bahçeye bayağı sis var. Göz gözü görmüyor zaten. Şöyle göstereyim. Ee, bekleyeyim dedim başına. Levent de yoldaymış. Ee, yavaş yavaş geliyor. O da yakalandı sise yani. Ona şimdi evdeki yemekleri ısıtacağım. Dünkü yemekleri. Biz karnımızı doyurduk. Yarın devam edelim. Günaydın. Herkes gitti. Şu ışığı kapatalım.
Çok erken olduğu için hava henüz evin içi karanlık. Poyraz'ı okula bıraktım. Efe okula gitti kendi. Levent de işe gitti. Bugün benim misafirlerim gelecek. O yüzden ortalığı topladım. Şimdi bir şeyler yapacağım. Çok bir şey yapmayacağım aslında. Ee, buzlukta kuru dolmam vardı. Onu çıkardım. Ee, sonra ne yapacağım? Ha, su böreğim vardı. Onu çıkardım. Bir kısır yapacağım. Bir de tatlı yapacağım. O kadar. Çok bir işim yok. Laptopumu aşağı getirdim. Şimdi burayı biraz toparlayacağım. Ondan sonra da e, misafirlerime bir şeyler yapmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar sakızlı muhallebi yaptım şöyle. Kadayıflı yapacağım. Üstüne kadayıf, şeker böyle tereyağıyla gezdireceğim. Kısırı yapıyorum. Ben kısırın soğanını, sarımsağını kavuruyorum arkadaşlar. Kavurmadan hani yapan da var, pişirmeden direkt ıslatıp. Ben böyle daha çok seviyorum. Kısırı da böyle suyunu koydum. Şimdi bekliyor bu. Ee, sakızlı muhallebi yaptım. Sakızım vardı. Ama e, vanilyam sıvı yoktu. Bu çubuk vanilya var ya, onun içinden koydum. İçinde böyle tane tane vanilyalar gözüküyor. O da benim çok hoşuma gitmedi ama neyse yani aklımıza bulunsun. Demek ki öyle tane vanilya koymayacağız. Esans koyacağız. Sakızım da vardı, azıcık attım. Tadı güzel olmuştur ama o siyah siyah nokta böyle hmm, hoşuma gitmedi yani. Şimdi de kısırın ee, şeylerini ayarlayacağım. Yeşilliklerini ayarlayacağım. Bu da biri var. Neyse kargoymuş ama bizim değil yani. Nedense bu ara kargolar hep bize gidiyor, komşuların kargoları. Valla geri çevirdim bu sefer. Çünkü evde olacak mıyım, olmayacak mıyım? Bir de gelip almıyorlar. İki tane kargo var. Öyle bekliyor. Ben mi götüreceğim ayaklarına yani? İsimleri yazıyor. Bir tanesinin kapı numarası bile yazmıyor. Getirdiler bana bıraktılar. Kısıra fazla bir şey koymuyorum ben. Sadece taze soğan ve bu bebek marullar var ya. Onlardan koyuyorum. Çok sevmiyorum. Aslında kornişon turşusu olsa kornişon turşusu da severim. Ama kornişon turşu yok şu anda. Turşuları bitirdik hep. Bol bol böyle ince ince taze soğan koyarız. Çok ince keseceğim bunları da. Biraz da işte bu maruldan tamam oldu, bitti. Tabii soğuyunca koyuyorum. Ölür çünkü bunlar. Biraz böyle çıtır çıtır ağza gelince daha iyi oluyor kısırda bence.
Normalde izlemiyorum ama Müge Anlı açık. Böyle büyü müyü bir şeyler yapmışlar. Biri birine ölüm büyüsü yapmış. Böyle bir şeylerden bahsediyorlar da. Çok da anlamam o işlerden ama garibime gitti yani. Bunlara inanıyorlar mı? Bir tane gurbetçi ablamız iki bin beş yüz euro mu ne vermiş? Öyle bir şeyler diyorlardı yani, kulağıma çalındı. İzlemiyorum da sadece böyle ses olsun diye bazen açarım ben televizyonu. Yoksa televizyon pek izlemem yani. Garibime gitti. Tatlım bitti arkadaşlar. Yani inşallah olmuştur. İlk defa yaptım bunu. Altı sakızlı muhallebi, üstünde de işte böyle kıtır kadayıf, şeker ve tereyağını kavurup koydum. Biraz sıvı gibi ama tabii sıcak da. Muhtemelen donunca bu dışarıya koydum. Dışarısı bayağı soğuk. Burada donar diye düşünüyorum. İnşallah donar yani, donmazsa da yapacak bir şey yok. İlk defa yani ben yemek konularında başarılıyımdır. <laughs> Severim yemek yapmasını ama bu, bu tarz böyle pasta, börek. Bir pasta yaparım. Yaş pasta. Ha, birkaç bir şey var. Onları bilirim ama çok yapmam yani böyle şeyleri. O yüzden pratik değilim bu konularda. Ee, işte misafir geldikçe yapıyorum. Normalde biz yemediğimiz için hani yapmıyorum. Çok yiyorlar bizimkiler. Ben de işte hani kilo almayayım diye yemiyorum. Hamur işi şu bu. Ama yaptık bir şeyler. Bakalım inşallah olur. Şimdi kısırın sosunu yapacağım. Sonra da yerleri tekrar bir geçeceğim. Çünkü kadayıf matayıf döküldü. Çıtır çıtır <laughs> yerler. Bir şey yapayım. Yine geçeyim yani. Dün yaptım ama olsun yine. Limonumuz var mı başka? Varmış. Yarım vardı. Onu kesin de yetmez. Biraz daha ben böyle biraz ekşi seviyorum. Bunu koyalım. Nar ekşisi koyacağım bir de. Biraz toz biber, nane. Tamamdır. Oldu da bitti. Şeyimiz de açılıyor. Dolmamızı onları tencereye dizeriz, bir kaynatırız. Ee, su böreğimiz de açılıyor. Onları da böyle airfryer'a koyacağım. Hemen çıtır çıtır fırından yeni çıkmış gibi oluyor. Mis. Kısırı hallettim sayılır. Karıştıracağım sadece. Burada da dolmalarım var. Koydum. Tatlım da hazır. Böreklerimi de airfryer'a koydum. Saat on buçuk. Evim temiz. Her şeyi hallettik. Şimdi ben de bir kahvaltı edeyim. Ufak bir şeyler yiyeyim.
Biraz dinleneyim.
Ahşap malzemeler kullanılmıştı.
Arkadaşlar biraz haberlere bakıyorum da bu kurtulanlar falan konuşuyor, ihmallerden bahsediyorlar.
Otelin iç kısmının son görüntüleri de ortaya çıkmıştı. Hatırlayacaksınız, otelin içinin tamamen ahşap kaplamalarla donatıldı.
Yani ne garip değil mi?
Lobi kısmının masası, koltukları, sandalyesi tamamla, tamamıyla ahşapla kaplı oldu.
Dün de garip garip haberler vardı. Kumpir yiyorsun, ölüyorsun. İçki içiyorsun, ölüyorsun.
Hatta kolonlarda bile e, ahşap betonlar kullanıldı.
Tatil otele gidiyorsun, para veriyorsun, ölüyorsun.
Gözler önüne serildi. Tabii bunlar yangının daha geniş bir alana sirayet etmesini tetiklemiyor.
Yolda yürürken bir manyak kafasına esiyor, silah atıyor. Nerede kızarmış tavuk yemişler, zehirlenmişler, ölmüşler.
İşte yangınla kısmı zaten daha geniş bir alana yayıldı ki bu otelin en çok hasar gören bölümü de arka kısmı.
Yani bir şekilde ölüyorsun. Ben anlamadım yani, bu kadar ihmaller ülkesi olur mu ya?
Yani lobinin buradan başlayıp arka kısma doğru baktığımız zaman şu an ön kısmını görüyorsunuz.
Yani bu kadar olur mu her gün? Saçma sapan şeylerden insanlar ölüyor yani.
Ön kısmının artık e, tam anlamıyla e, yanmadığını görebiliyoruz.
Aslında hani buna müdahale edilebilecek vakitleri de varmış yani.
Ama arka kısmının tamamen küle döndüğünün altını çizebiliriz. Bu anlamda arka kısımda bir yandan spor salonu, kayak malzemelerinin bulunduğu kısım, otelin pistinin bulunduğu kısım yer alıyor.
Yapabilirlermiş. Ne alarm çalmış, ne bir şey, ne bir uyarı, ne bir yangın merdiveni.
Bu anlamda ekiplerin çalışmaları çok zorlandı.
Ben bir şey anlamadım. Göz göre göre güzelim insanlar
Niye? Çünkü aynı zamanda otelin arka kısmında yamaç var.
ölmüşler, gitmişler. İçlerinde çoluk çocuk da var. Çok üzüldüm gerçekten.
Ekipler bu e, durumdan dolayı arazözleri, itfaiye araçlarını o kısma sokamadılar.
Bir kadın konuşuyordu, boğazım düğümlendi yani. O kadar sinirlerim bozuldu.
Çünkü arka kısım o kadar zarar gördü ki çökme riski olduğu belirtildi ekipler tarafından.
Artık yani buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. Gerçekten daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Bu yüzden dolayı da artık çalışmalar ön tarafta daha da arttırılmıştı.
Bu arada Çanakkale'de de deprem olmuş. Allah'tan orada yıkılan, kırılan bir şey olmamış.
Ön taraftan ekipler dört bir yandan artık itfaiye merdivenlerini kaldırdılar.
Bayağı sallamış sanıyorum. Oraya da geçmiş olsun dileyelim.
İç kısma hortumlarla müdahale edildi. Lobi kısmından hortumlarla ekipler e, otelin derinliklerine ve yangını beşinci saat sıralarında söndürdüler ve sonra soğutma çalışmaları başladı.
Neler oluyor anlamıyorum yani. Allah korusun. Allah herkese sabır versin. Kalanlara sabır versin. Yaralılara acil şifalar diliyorum tekrar tekrar. Ee, dün baktığımda on kişiydi ölü.
Akşam saatlerinde de soğutma çalışmaları tamamlandı.
Bugün altmış yedi olmuş.
Tabii sonra bakanlar kameralar karşısına geçti.
Daha da hastanede insanlar var.
İçişleri Bakanı son bilgileri paylaştı.
İnşallah şifa bulur, kurtulurlar.
Maalesef yetmiş altı vatandaşımızın hayatı.
Çok üzüldüm gerçekten. Şimdi Poyraz Bey okuldan aldım. Ona nugget yaptım. Nugget istedi. Biraz karnını doyursun. Ben de çayımı demledim makinamda. Böreğim de fırında ısınıyor. Fırına koydum ya, fırında daha iyi oluyor. Tabağımı, çanağımı falan çıkardım. Dolmalarımı ısıttım. Her şeyim hazır. Artık yavaş yavaş misafirlerimi bekliyorum. Tabaklarımı da çıkardım. Bunlar benim çeyizimden kalma. Ta çeyizimden <laughs> kalma. yirmi senelik yani. Tabaklar da öyle. Valla ben her şeyi çıkardım, kullandım. Bazıları böyle saklarlar ya yıllarca. Ben kullanıyorum. Yani kendime kullanmayacağım da kime kullanacağım değil mi? Çok saklamayı sevmiyorum. Arkadaşlar misafirlerim dört gibi gittiler. Ben de e, kıyma hazırlamıştım köfte için. Köfteleri fırına attım. Şimdi çocuklar bunları yediler. Üstümü giyindim. Spora gideceğim. Bir sürü yemek kaldı. Abla da sağ olsun yapmış getirmiş. Her seferinde eli boş gelmez, böyle poğaçalar getirmiş. Bende de su böreği vardı, yapmıştım. Böyle kuru dolma getirmiş o da. O tabii benden daha güzel yapıyor. Ee, kısırım kaldı birazcık. E, köfte falan da var. E, daha yemek yapmayacağım. Bunları yesinler. Zaten çocuklar yedi. Levent de gelecek. O gelecek, ben çıkacağım. Bunu da yapalım. E, aksatmayalım. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.